Volatilite nedir? Finansal bir terimdir ve bir finansal enstrümanın, örneğin, hisse senedi, döviz, emtia veya kripto para, fiyatlarının belirli bir zaman dilimindeki değişkenliğini ifade eder. Volatilitenin yüksek olması, fiyatların hızlı ve büyük ölçüde değiştiği anlamına gelir, bu da normalden risklidir. Yatırımcılar için volatilite, risk ve getiri arasındaki ilişkinin bir göstergesidir. Genellikle yüksek volatilite, potansiyel yüksek getiriyle ilişkilendirilir, ancak bu aynı zamanda yüksek risk anlamına gelir. Yatırımcılar, risk toleranslarına göre volatilite seviyelerini değerlendirirler ve getiri hedeflerine uygun yatırım stratejileri geliştirirler. Volatilitenin arttığı dönemlerde risk yönetimi stratejilerini kullanabilirler. Bu stratejiler arasında stop loss emirleri, volatilite endeksleri üzerinden pozisyon koruma yöntemleri bulunur. Bunlar, beklenmedik fiyat dalgalanmalarına karşı koruma sağlar. Bu tarz videoların devamı için borsa taktiklerini takip etmeyi unutmayın.